Hepsi geçecek demek isterdim. Ama daha yeni başlıyor Nisan. Kardeşin hiç duymaması gereken bir şey duydu. Kusura bakma.
Siz kimsiniz?
Merhaba, Dinçer ben.
Eşref.
Nisan'ın yapımcısıyım. Büyük şok oldu gerçekten.
Öyle. Sizi bir yerden tanıyor muyum ben?
Bilmem. Belki bir yerde denk gelmişizdir.
Simanız yabancı gelmedi.
Doğrudur.
Eşref.
Nisan.
Eşref ne olursun gitme, tamam.
Buradayım. Gitmiyorum bir yere.
Afra gitti Eşref. Yalnız kal.
Buradayım ben.
Baba. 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 Baba ne olur. Baba ne olur bırakma beni.
O gece Eşref abim elini kana bularken ileride kaderini alt üst edecek o meçhul düşmanın da orada olduğunu bilmiyordu.
Eşref, babamın katili. Çok büyük acılar yaşatacağım sana.